Selam, videoma hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? İlk defa böyle bir giriş yaptım çünkü şu an beni görmüyorsunuz. <laughs> Biraz boş olmasın diye. Evet, şu an beni görmüyorsunuz. Nedeni de şu. Benim bu sıralar boynum çok ağrıyor. Nedenini bilmiyorum. Bugün sırtıma da ağrı girdi. Komşular ses yapıyor ve başım da çok ağrıyor. Ama bu kitabı okumama engel değil çünkü şu an Halef'e başlamak istiyorum. Ve maraton videosu istendiği için şu an maraton videosunu çekiyorum. Belki yüzümü hiç göstermem <laughs> ama bilmiyorum. Şu anlık böyle başlattım videoyu. Tasarımını da böyle göstermiş olurum ben. Burası sanırım rüyalarda buluştukları yermiş. İçi bu şekilde. Şura çok güzel. Arkasını şöyle gösterebilirim çünkü arka kamera odaklar. Evet, Ephesus'tan bir kitap baskısı. Çok güzel gerçekten. Ayrıca da şu şekilde. Evet, şu an elim kaldı orada, neyse. Ayrıca da şu şekilde. Kirpikleri daima ıslak olan küçük kız, seni iyileştirmek bana borç olsun diye bir alıntı var. Arkası da bu şekilde. Umarım bana <laughs> böyle çektiğim için kızmazsınız ama gerçekten evet, böyle başladık ama olsun. Şurada bir detay var gibi <laughs> geldi şu an. Neyse, ben okumak istiyorum. Gidiyorum. Burada şöyle bir şey yazıyor. Ne yazıyor? Lotus ruhun saflığını temsil eder. Bataklıktan çıkan temiz ruhtur bu çiçek. Aynı senin gibi. Ah, ne kadar romantik. Burada yazar çok tatlı değil mi? Dur göster. Ya kitabın içine ettim şu an. Yazarın minnoşluğuna bakar mısınız? Ablama benziyor. Hayır, gerçekten ablama benziyor. Ablam da çok minnoştur. Aramızda kaç? 7 yaş mı var? İlginç. Neyse ya, gidiyorum ben. Böyle başladık ama neyse. Hadi bay bay. Ben okumaya gideyim. Selam. Ben geldim. Evet, biraz daha iyiyim dün. Kötüydüm ama şu an iyiyim. Evet, biraz bahsedebilirim diye düşündüm ve geldim. Ben şimdi dün 58. sayfa, 58 miydi? Evet, 58. sayfaya gelmişim. Aferin bana. Bir daha okumadım. Video <laughs> çekemedim diye biraz üzüldüm. Okuyacaktım ama uyumuşum falan da zaten. O yüzden boş verdim. Ne dizi izledim. Neyse. Geçelim ya. Boş yapmayayım.
Bahsedeyim biraz konusundan isterseniz. Şimdi Mihrinaz diye bir kızımız var ve Mihrinaz mezun olduğu günden itibaren ya da günden sonra bilmiyorum artık orasını unuttum. Rüyalar görmeye başlıyor. Rüyalar değil, hatta tek bir rüya görmeye başlıyor sanırım. Hastane koridorunda falan bir adamı görüyor sürekli. Artık iyi hissediyor o adamı görünce bildiğin hani. Ve bir gün arkadaşlarıyla kafeye gidiyor. Kafede kendini izleniyormuş gibi hissediyor ve rüyasında gördüğü adamı görüyor. Sonra peşinden gideyim derken bu adam gidiyor filan falan. <laughs> Sonra rüyasına yine giriyor gece. Ama farklı bir şekilde giriyor. Farklı bir rüya. Ya bence rüya değil de neyse. Şu an <laughs> rüya diye geçiyor en azından. Ve şu an dedesi çok saçma bir şey yaptı. Bilmiyorum şu an. Hani gizem katmaya başladı şu an kitaba. Kitap böyle başladı. Evet, konusunda rüyasında gördüğü bir adamın aslında gerçek olması. Evet. Ben şimdi devam edeceğim. Şükür devam edeceğim. Gidiyorum. Bir şey diyeyim mi? Ben yine uyumuşum ve uyuduğum için yine okuyamadım ama biraz okudum ve 96'ya geldim. 100 olarak sayıyorum. Tatlı ve minnoş gidiyor. Tabii olayları da var biraz ama çok şeyde kalıyor. Hani gizli de kaldığı için olaylar hakkında daha yorum yapamıyorum. Biraz açıldıkça olaylar hakkında da yorum yaparım. Şu an okumaya devam edeceğim. Evet. 100. sayfaya geldim ve güzel gidiyor. Çok gizli gidiyor. Azıcık azıcık bir şey öğrenebilir miyim? Lütfen minicik bir şey öğrenmek istiyorum. Küçücük bir şey öğrenmek istiyorum. Karakterlere ısındım olarak, yani tam karakterlere ısındım diyorum. Ama ısınamıyorum. Çünkü güvenemiyorum. Çünkü her şey gizli olduğu için. Çünkü ben Turan'a güvendim. Ama korkuyorum ondan. Cihan diye biri çıktı karşımıza. Allah kurtarsın. Yazık sana. <laughs> Kıskan. <laughs> Neyse şimdi okumaya gidiyorum. Evet. Heyecanlı. Ama lütfen minicik bir şey öğrenmek istiyorum. Çok az. Lütfen. Selam, şu an saat akşam 7. Sabah okuduğumla kaldım ve nedense Zamir'e çok sinir oldum. Nedense diyorum, tabii ki sinir olacağım yani. Sen <laughs> umut ver o kadar. Ve sonra böyle bir de gerçekten şu görev işi ne? Evet, yine hiçbir şey öğrenemeden devam ediyoruz. Bu tabii sürüklüyor kitabı ama hani hiçbir şey öğrenemiyoruz. Sıfır yani, gram bir şey yok. Dedesi de garip şekil hareketler yapıyor. Sinir oldum. Sen nasıl bir dedesin? Tabii aralarındaki bağ çok hoş. Orası çok ayrı bir şey. Zamir'e sinir oldum, evet. Allah belanı versin. Ve görevine Edeyim seni. <laughs> Sıkıldım görevden. Yani hiçbir şey öğrenemediğimiz için bunları diyoruz. Ay bir de Zamir'in babasına çok üzüldüm açıkçası. Ay Zamir'e bir de üzüldüm gerçekten, annesinin durumu falan. Ama kızmadım değil çünkü bence saçma. Ya saçma değil, tamam görevin olsun da. <laughs> Hani yazar hiçbir şey söylemediği için sinir olmaya başladım artık. Evet, heyecanlı gidiyor. Okumaya devam eder miyim bilmiyorum. Edeceğim gibi. Orada ufak tefek altını çiziyorum. Gözükmüyor. Neyse. Neyse. <laughs> Devam edeyim ben. Ama ben de kedi istiyorum ya. Çok tatlılar. Kedi istiyorum ya. Acilen kendi evime çıkıp kedi almalıyım. Çok tatlı. Sayfa 356'ya geldim ve yazar tüm her şeyi bir anda üstümüze serdi gerçekten. Hani durmadı. <laughs> Tüm her şeyi bir anda attı, açıkladı ve aslında tahmin ettiğim şeyler ama bir anda olması ağır geldi biraz ve onu beklemiyordum. Ya biraz beklemiyordum gerçekten <laughs> onu yani. Bazı şeyleri tahmin ettim ama beklemediğim bir şey oldu. Devam eder miyim şu an bilmiyorum ama neyse sabah devam edelim. Uyurum belki. Evet, burada bırakıyorum şu anlık. Belki okurum, hiç belli olmaz. <laughs> 424'e geldim. Mihrinaz'ı çok masum buluyorum. Aşırı masum geliyor. Zamir'e ısınamıyorum. Bak çok iyi bir karakter. Gerçekten aşırı iyi bir karakter. Böyle hani bir tane söz duymuştum az önce bir tane kitap yorumunu izlerken. Nur ablanın da sanırım. Evet, Nur ablanın bir şey diyor işte. İşte giyimine kuşamına dikkat et diyen bir karakter değil de işte sen dikkat etme toplum dikkat etsin gibisinden bir cümleydi herhalde. Evet, böyle bir karakter ama çok soğuk geldi açıkçası bana. Ben Baran'ı çok sevdim. Turan'ı da çok sevdim. Hani bir ara tabii ki bunlara hiç güvenmedim. Kesinlikle güvenmedim. Çünkü hiç güven verici değillerdi. Ama hani bir şeyler ortaya çıktıktan sonra, şükür ki bir şeyler ortaya çıktı azıcık. Bir şeyler ortaya çıktıktan sonra gerçekten sevdim. Ama Turan'a biraz hala gıcığım. Ama böyle bir kuzenim olsun isterdim açıkçası. Baran'a da üzülüyorum biraz. Neyse şimdi bitiririm herhalde ya. Bitirmeye gidiyorum. Kitabı bitirdim. Yarın konuşuruz çünkü yarın konuşacağız. <laughs> Evet, yarın görüşürüz.
Selam, ben geldim. Şimdi kısacası biraz kitabı anlatayım size. Anlatmak istedim ve yorumlamak istedim açıkçası. Şimdi konusundan bahsetmem gerekiyor. Başlangıç kısmından biraz bahsetmiştim ama konusundan da bahsedeyim. Yani en azından <laughs> ben böyle <laughs> düşündüm ve kendi cümlelerimle anlatacağım şimdi konusunu. Miraz adında bir kızımız var ve bu kızımız annesini babasını hiç tanımamış bir kız ve dedesiyle büyümüş bir kız.
Annesine babasına ne olduğunu bilmiyor. Biz de bilmiyoruz <laughs> falan işte. Mezuniyetinden sonraki günler hep aynı rüyayı görüyor ve bu rüyada bir adam var. Ve bu adamı bir gün gerçek olduğunu görüyoruz ve olaylar böyle başlıyor açıkçası. Hani başka nasıl anlatabilirim bilemedim. Yazardan okuduğum ilk kitaptı ve açıkçası anlatım dili biraz farklı ve ilginç geldi. Fakat kötü değildi, güzeldi. Kitap akıcıydı da bu yönünde çok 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 sevdim. Mihrinaz'dan bahsetmek gerekirse karakter yapısını aşırı sevdim. Gerçekten <laughs> çok sevdim karakter yapısını. İçinde yaşadığı bazı şeylerden dolayı kendime çok yakın hissettim Mihrinaz karakterini. Ve bence evet ayakta durabilen güçlü bir kadın karakterdi. İçinde yaşadıkları biraz onu üzse de hani düşünceleri yani ne kadar üzüldüğünü anlasam da bunların karşısında gerçekten güzel ayakta kalabilen bir kadın karakterdi. Hatta bence gerçekten örnek alınabilecek bir kadın karakterdi. Çünkü hani annesiz babasız büyümüş, dedesiyle büyümüş ve hani bunu yaşamak zordur ve ayakta kalması da çok güzel bir hareket bence. Mihrinaz ve dedesi arasındaki bağ da çok hoşuma gitti. Bu duyguların da iyi aktarıldığını düşünüyorum. Yani yazar çok güzel yazmış bunları. Evet, aralarındaki ilişki çok güzeldi ama ben dedesini gram sevmedim <laughs> gerçekten. Hani gerçekten kızdan bir sürü şey saklıyor ve hani kızın 23 yaşında öğrenmesi aşırı sevemedim seni dedeciğim, kusura bakma. Tabii böyle olmasa olaylar olmazdı ama bu benim dedesine gıcık olmayacağım anlamına gelmiyor. Ve bence hala sakladığı bir sürü şey var. O yüzden ikinci kitabı çok merak ediyorum. Çünkü bir tane sahne oldu. Bir şey diyecekti ve diyemedi. Hala merak ediyorum ne diyecekti. Çok merak ediyorum açıkçası. O yüzden ikinci kitabı da çok merak ediyorum. <laughs> Merak ediyorum işte kısacası. Yan karakterlere gelecek olursak arkadaşlar biraz değinmek istiyorum. Gerçekten kitap boyunca kimseye güvenemedim. Çünkü kitap o kadar gizli gitti ki yani hiçbir şey öğrenemiyorsunuz. Yani bir şey öğrenmek istiyorsunuz ama gram bir şey yok ve bir anda üstünüze çullanacak tüm gerçekler gerçekten. Mihrinaz bile güvendi, ben güvenemedim karakterlere. Çünkü dedesi demişti ki kimseye güvenme. Sana da güvenmiyorum dedesi ama diğer karakterlere de güvenmedim <laughs> kitap boyunca. Çünkü kitap gerçekten aşırı aşırı gizli gidiyor. Olaylar bir yana şöyle bir gerçek de var. Zamir diye bir gerçek var. Zamir'in sakladığı şeyler de var ve o şeyleri de merak ediyorsunuz. Yani double gizlilikte gidiyor bu kitap. Yani bir şey öğrenemiyorsunuz. <laughs> Ve gerçekten bu kitabı okutuyor açıkçası. Ve merak ettiriyor. Evet, işte bu yüzden kimseye güvenemedim. Sonrasında Turan'a güvendim, Baran'a güvendim. Büşra'ya zaten güveniyordum ama hani onda da birazcık <laughs> güvenemedim değil ama seviyordum Büşra'yı. Bir de yazarın diğer kitabından olan Nart ve Gül kitaba katıldı bir ara. O sahneler çok güzeldi ve çok tatlıydı ve hani gerçekten bazı sahneler o kadar güzeldi ki anlatamam. Çok tatlıydı ve eğlendim açıkçası. Bir de Baran karakterine gelirsek Baran'ı çok sevdim ve yazık diyorum ona, başka bir şey demiyorum. Onun hakkında bazı şeyleri de merak ediyorum açıkçası. Umarım ikinci kitapta öğrenme şansımız olur. Evet, biraz Zamir karakterinden bahsedecek olursak gerçekten çok güzel bir karakterdi.
Gerçi daha çok okumak istediğim türden bir karakterdi. Çok güzel ve naif bir karakterdi. Hani bir kızın <laughs> yani Mihrinaz'ın saçına dokunmak için izin alan bir karakterdi ve çok hoşuma gitti bu. Hani bu hareketi bile çok hoşuma gitti. Tabii ki sinir oldum Zamir'e, çok sinir oldum. Yani öldüresim falan da geldi. Ama neyse, anlaştığımızı düşünüyorum Zamir'le sonrasında. Ve açıkçası şunu da söylemek istiyorum ki Zamir karakterine de üzüldüğüm çok çok yerler oldu. Zamir'in babası vesilesiyle <laughs> verilen mesajlar da çok güzeldi. Çünkü bunun gibi şeylerle birkaç gün konuşulup unutulan şeylerden bir tanesi. <laughs> Zamir bir de aşırı vatansever bir insandı. Bu çok hoşuma gitti. Hani sürekli vatan sağ olsun diyen bir karakterdi. Belki size cringe geliyordur böyle şeyler ama benim çok hoşuma gidiyor. Gitti daha doğrusu, Zamir de çok hoşuma gitti bu. Ve hani gerçekten bunu öylesine değil de içinden söylediğini, bir samimiyetle söylediğini hissedebiliyordunuz. Çünkü hani okunca bunu daha iyi anlarsınız ve hani bu açıdan çok sevdiğim bir olay oldu bu da. Gerçekten çok beğendiğim bir karakter oldu. Tek eleştirdiğim nokta şu, bazı şeylerin aşırı geçildiğini, geçiştirildiğini ve aşırı hızlı geliştiğini hissettim. Bence Mihrinaz bazı şeyleri daha çok sorgulayabilirdi ve bu daha iyi olabilirdi diye düşünüyorum. Bence kitap tüm klişelerden arınmış bir kitaptı. Bunu da söylemek isterim. Zaten konusu çok ilgi çekici, olayları güzel bir kitaptı. Kendini okutan bir kitaptı. Karakterleri çok güzel yazılmıştı bence. Hem güldüren, hem ağlatan, hem <laughs> üzen, hem eğlendiren, merak ettirici bir kitap arıyorsanız öneririm. Bu tür seviyorsanız da çok hoşunuza gidebilir bence. Bu arada artı 18 bir şey yoktu. Yaş <laughs> aralamasını bilmiyorum. Orayı fazla şey edemiyorum ben. Dediğim gibi ama artı 18 yoktu. Gerisi sizde kalmış. Ben çok severek okudum. Akıcıydı falan. RS'den de çıkarabilir. Bu derece <laughs> güzeldi. Dediğim gibi tek eleştirdiğim nokta bir şeylerin hızlı geçmesiydi. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım başka videolarda görüşürüz.